Videoya geçmeden önce like atmayı ve yorumları sağa kaydırıp hype kısmından beni desteklerseniz bu tarz videoları yapmamda bana motive olursunuz. İyi seyirler.
Çok güzeldi bu oyun. Küçükken izliyordum ya. Ya bunu çok güzel yaptılarsa var ya ben oynarım. Oha! Ne? Ne? <gasps> Oh. No. Çok güzel yapmışlar lan. Bak menüsü böyleyse oyun. Yo. AFK bölgesi ne demek ya? Oyna. No. Bazen iyi insanlar kötü insanları ödemek için kötü şeyler yapmalılar mı? O ne demek ya? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Burada ip atma falan da vardı öyle hatırlıyorum. Ama abi çözmem gereken şeyler var. Oho! <laughs> Oğlum vuramıyorum o. Vuramıyorum. Oğlum bir düz dursam. Bir dakika, E'ye basınca ip atıyoruz. <gasps> Anladım. Anladım. Öldün mü?
Oğlum ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hayır hayır. Lan beni tuttu. Hayır. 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 Kılıcım yok. <laughs> Oğlum vuramıyorum ki şey. Kılıcım yok kanka. Kılıcım nerede benim? Adamlara ok atıyoruz ediyoruz da. Sıkıntı var bu işte. Kılıcım yok kanka. Kılıcı nereden alacağım ya? Yukarıdan alacağım herhalde. Lan! Lan! Niye atamadım ha? Aa çıkamıyorum oraya. Niye A atamıyorum şu an? Bozdum oyunu herhalde. Lan güzelim oyunda bozmazsın ya. Harbi şu an kontroller çalışmıyor. Daha demin A atma şeyim vardı. Kaybettim. Yiyin lan beni. Ye beni. Şu bak. Aynen öyle, öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Hadi oğlum. Vur bir tane daha. Hadi. Oğlum ya. Böyle olmasını istemiyordum evladım. Beni hala öldüremediniz mi sonunda?
<laughs> Abicim şeyler gitti, kılıcım falan gitti ya. Adam beni yedikten sonra hiçbir şey düzgün gitmedi açıkçası. Yeniden deneyeceğim bu arada ya. Bu sefer yapacağız. İlk başta kontrolleri bilmiyorduk, şimdi biliyoruz. Değil mi? Bu sefer yapmamız lazım. Let's go. Şunu ortada tutacağız baba. Aynen. Hop bir. Artık kontrolleri biliyoruz az çok kardeşim. Ne? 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 Allah'ım. <laughs> Hayır, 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 hayır. Oğlum çok garip lan. <laughs> İstemeden yapıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Yine kılıcım gitti şu an. Kılıcım yok. Bildiğin kılıcım yok şu an. Abi çıldıracağım, oynayamıyorum şu oyunu. Neden oynayamıyorum? Böyle olmamalı ya. Abi bana kılıç ver. Vallahi kılıcım yok ya. Baksana elime. Cebimde yok mu hiç? F'ye basıyorum. Oha. Yeni bir şey buldum. Bunu arkadan gitsem mesela şöyle. Yumruk mumruk atamıyor muyum? Mesela. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Üzdü.
Yok abi, I can't. Oyun güzel. Oyun güzel ama biz bir şey yapamadık ya.